Merhaba arkadaşlar. Bugün 4 Temmuz 2023 Salı. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir gram altın değerlendirme videosu yapacağız. Aynı zamanda dolar TL'yi de konuşacağız. Ons altını da konuşacağız ve bunların birbiriyle etkileşimleriyle gram altında bizi neler bekliyor buna bakacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Gram altın yatırımcısı rahat rahat uyumaya devam edebilir. Akşamları yataklarında yastığa başını koyduklarında hiçbir endişe duymadan uyuyabilirler. Çünkü onlar için her şey gerçekten çok olumlu gelişiyor. Tabii ben de bir gram altın yatırımcısı olarak en azından yatırım sepetim içerisinde gram altının da belirli bir ağırlığı var ve ben de rahat rahat uyuyanlar arasındayım. Şimdi niçin böyle söylüyorum arkadaşlar? İki gelişme oldu gram altınla ilgili. Biri ons altını, diğeri de dolar TL kurunu etkiliyor. Öncelikle bunlardan bahsedelim. Daha sonrasında genel olarak ons altın, gram altın üzerine konuşalım. Arkadaşlar birinci gelişme ülkemizde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan yeni dönemin para politikasında önceliğin enflasyonla mücadele olacağını bildirdi. Kuru baskılamak için artık döviz satılmayacağını söyledi arkadaşlar. Bu çok önemliydi ve devam etti. Önümüzdeki günlerde para politikası kapsamında atılacak adımlara ilişkin olarak döviz kurunun baskılama amaçlı makro ihtiyati önlemlerin de kademeli olarak kaldırılacağını söyledi. Bunlar dolar TL kurunu doğrudan ilgilendiren cümleler arkadaşlar. Öyle sanıyorum ki artık piyasaya kamu bankaları ve merkez bankaları aracılığıyla müdahale için dolar verilmeyecekse bu demektir ki dolar adil değerini piyasa arz talep dengesi ile oluşacak fiyatlama ile bulacak gerçek değerini demektir. Yani bastırılmış kurun rahatlaması ve dolar ihtiyacı olan bir piyasada dolar kurunun yukarı yönlü hareket etmesi gerçekten çok doğal olacaktır. Bu da tabii ki gram altının dolar TL ayağını güçlendirmiş olacak ve gram altın ilk hedefimiz olan 1650-1800 bandına doğru hızla ilerleyecektir arkadaşlar. Az önce dedim ya, gram altın yatırımcısı gerçekten rahat rahat uyuyabilir. Bu güzel haber dolar TL kuru içindi. Bir güzel haber de Amerika Birleşik Devletleri'ndeki verilerden geldi arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde imalat endeksi 3 yılın en düşüğünde seyretti. Amerika Birleşik Devletleri'nde Tedarik Yönetim Enstitüsü imalat endeksi Haziran'da beklentilerin altında kalarak 46'ya düştü. Böylelikle endeks Mayıs 2020'den bu yana en düşük seviyeye geriledi. Bu da ons altında 1900'lerin 1900 dolarların hemen üzerinde seyreden ons altını şu an için 1921 dolarlara getirdi. Ons altın için şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yeri gelmişken onu da söyleyeyim. 1925 doların üzerinde kalması ons altını 1940'lara, 1940'ların üzerinde kalması da ons altının 2000 dolarlar üzerine, özellikle kritik seviye olan 2064 dolarlara getirmesi olası olacaktır. Fakat bugün ilginç bir gelişme daha yaşandı. Sayın Gaye Erkan'ın bir söylemi vardı. Az önce söylemiştik. Artık döviz kuruna müdahale olmayacak diye. Fakat dolar TL'de bir düşüş gördük. Dolar TL gerçekten sanki Sayın Gaye Erkan'ın söylemesinden hemen sonra bir düşüş kaydetti. Bir müdahale geldi. Yani her bakımdan bir müdahale olduğu açıkça belliydi. Bu gerçekten bir şaşkınlık yarattı önce. Ya işte az önce bir açıklama düştü haber olarak. Fakat akabinde dolar TL'de 26.08'lerden 26'ların altına doğru bir gerileme oldu. Fakat bunun üzerine Merkez Bankası'ndan üst düzey bir ekonomi yetkilisi bugün KKM dönüşleri nedeniyle, yani kur korumalı mevduat dönüşleri nedeniyle piyasada oluşan döviz likidite ihtiyacının karşılanması için kamu bankaları üzerinden 1 milyar dolar tutarında satış yapıldığını söyledi. Bunun da piyasada ani dalgalanmalar olmaması için yapıldığını belirtti. Buradan da anlaşılıyor ki kur korumalı mevduattan çıkan paranın, yani vadesi gelmiş kur korumalıdan çıkan paranın dolar TL'ye dolara döndüğünün bir göstergesi olarak aklımızın bir köşesinde bulunsun arkadaşlar. Ayrıca bu hafta yoğun KKM dönüşleri olduğunun da bilgisi paylaşıldı. Bu hafta bu tür hareketlerin olma ihtimali de oldukça fazla ve açıklamada aynı zamanda bunun piyasaya bir dolar TL kurunu düşürmek için müdahale olmadığı ve kur korumalı mevduat dönüşleri için olduğu söylendi ve üzerine basa basa bu açıklama yapıldı. Yani az önce söylediğim haberde Sayın Gaye Erkan'ın açıklamasını yaptığı, artık dolar TL kuruna müdahale edilmeyecek, bankalardan dolar satışı yapılmayacak demesinin üzerine siz de belki aklınıza hani müdahale yapılmayacaktı, dolar TL düştü gibi bir soru gelmesin diye bunu da söylemek istedim arkadaşlar. Bu düşüşün sebebi KKM dönüşleri. Yoksa dolar TL kurunda hala 28-30 bandında ilk etapta beklentim devam ediyor yatırım tavsiyesi olmadan.
Evet, Merkez Bankası'ndaki rasyonel gelişmeler ons altını yukarı yönlü etkileyecek olan bugün verinin açıklanması ve yukarı yönlü ons altının hareketi ve aynı zamanda bu hafta Amerika Birleşik Devletleri'nde çok önemli veriler var arkadaşlar. Bu verilerin de ons altını yukarı yönlü tetikleyeceği konusunda hiç şüphem yok. Onların da detayına girecek olursak 5 Temmuz'da 5 Temmuz Çarşamba akşamı saat 21'de FED tutanakları açıklanacak arkadaşlar. FED tutanaklarında FED üyelerinin görüşleri yer alacak. Bu biraz şahin olabilir bu tutanaklardaki açıklamalar ve bir miktar ons altında gerilemeye neden olabilir. 5 Temmuz akşamı saat 21'deki bu FED tutanakları açıklamasında. Fakat 7 Temmuz Cuma günü tarım dışı istihdam verileri açıklanacak arkadaşlar. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz tarım dışı istihdam verileri oldukça iyi gelmişti arkadaşlar. Ve bu yüzden de Fed'in eli bayağı güçlenmişti. Hatta açıklamalarını bayağı da şahin yapmıştı Fed. 2 faiz artışı daha yapacağız, piyasa canlı söylemleri havalarda uçuşmuştu arkadaşlar bu tarım dışı istihdam verisinden sonra. Fakat göstergeler tarım dışı istihdam verisinin bu ay kötü geleceğini gösteriyor ve bu da Fed'in belki de biliyorsunuz aynı zamanda bu tarım dışı istihdam verileri, saatlik ücretler Fed'in referans aldığı önemli veriler. Bu verilerin böyle gelmesi Fed'in belki de Temmuz ayında tekrar pas geçme ihtimalini güçlendirebilir. Çünkü her ne kadar piyasada beklentiler 25 baz puan faiz artışı yapılacağı yönünde olsa da Fed'in bunun tam tersini düşünen, faiz artışı yapmayacak diyen de birçok uzman görüş var. Bunu da belirtmek isterim. Belki de bu iki veri 5 Temmuz çarşamba günü FED tutanakları verisinin şahin gelmesi, 7 Temmuz Cuma günkü tarım dışı istihdam verisinin de Fed'in elini zorlaştıracak bir veri olması birbirlerini nötrleştirebilir. Fakat sonuçta tarım dışı istihdam verilerinin kötü gelmesi Fed'in elini gerçekten zora sokacaktır. Evet arkadaşlar, bunların ışığında beklentimizi yine tekrar ediyorum. Hem Merkez Bankası'nın söylemleri, dolar TL'nin gram altın tarafında yanında olması, hem de ons altının Amerikan verileri ışığında hem bugün gelen veri hem de 5-7 Temmuz verileri iyi geleceğini düşünüyorum ons altın açısından. Bunlar da gram altının önünü açacaktır. 1650-1800 bandının hemen geleceğini düşünüyorum. İsterseniz bir de yıl sonu beklentimizi tekrar edelim arkadaşlar. Artık bu gram altın videolarında bir gelenek olsun. Fed'in yılın son çeyreğinde, yani Ekim, Kasım, Aralık aylarında ben faiz indirimlerine başlayacağını düşünüyorum. Bu da ons altını 2150-2300 bandına taşıyacağını düşünüyorum. Ve böylelikle de gram altının 2000 TL olacağı konusunda tahminimi yinelemek istiyorum arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan. Burada söylediklerimin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi düşüncelerimdir, kendi stratejilerimdir. Anlattıklarımın hepsini kendim birebir kendim için uyguluyorum. Fakat benim söylediklerime göre siz yatırım yapmayın. Kendi kararınızı kendiniz verin. Evet arkadaşlar, rahat uyumaya devam edebilir gram altın yatırımcısı. Önümüz açık. Her türlü kazançlı bir yıl bizi bekliyor. Gelişmelerle beraber olacağız. İşte Merkez Bankası açıklamalarıyla olsun, FED'le, dış politikayla, jeopolitik durumlarla ilgili gelişmelerde zaten her gün video yapıyorum arkadaşlar. Bunları da sizinle paylaşacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Karlı, mutlu günler dilerim.